Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bayağı karışık, yeni işlem yapılmış bir saçla başımız belada, öyle söyleyeyim. Ee, ikinci memleketim diyeyim, Eskişehir'den geldi arkadaşımız. Ee, saçını yaptırmış, çok kırmızı kalmış. Şimdi e, şöyle uzaktan çekeyim, sonra tekrar e, düzeltelim demişler ama bu kadar düzelmiş. Ama o çok mutsuz, haklı da, gördüğünüz gibi bayağı turuncu saç böyle. Şimdi bu saçı ne yapabiliriz? Bana bir ombre fotoğrafı gösterdi. Ee, ama e, kendi saçlarım da arasında olsun istiyorum dedi. Beyazı da yoğun normalde. Şöyle göstereyim. Ee, beyazımız da çok sık çıkacak. Dibe yakın yine bir ombre yapacağız ama ne yapacağız? Ee, kendi ana tonu gibi e, hem dipleri boyayacağız hem de sıyırdığımız saçları boyayacağız ki bu çirkin e, turuncu sarılığı yok edeceğiz. Daha temiz bir sarı. E, bu da bayağı zor olacak. Neden zor olacak? Sadece bu kadar turuncu açılmış olsa sıkıntı yok. Düzeltmek için tekrar açıldığında gördüğünüz gibi daha beyaza yakın sarılar var. Yani bunları pakete alırken dikkat etmezsek bu saçları kaybedebiliriz. Hatta uçlarını görüyorsunuz şu an bozuk. Rengi de şöyle göstereyim. Öncelikle güzel bir e, ince bir dip boya süreceğim şimdi. Ondan sonra saçlarımı sıyırıp pakete alıp çok düşük volümle pakete alacağım. E, büyük ihtimalle Haşmeloğlu alacağım. Çünkü çok hassas, biraz da yavaş olduğu için onunla alacağım. E, zarar görsün istemiyorum. Sıyırdığım kısmı da tekrar dibe boyadım renkle boyayacağım ve kendi saçın üzerine yapılmış gibi bir ombreye çevireceğiz. Ee, şimdi arkadaşlar altı sıfır altı on bir hazırlayacağım. Çünkü turunculuk olduğu için, pardon boyaları uçurdum bu arada. Turunculuk olduğu için e, özellikle daha yoğun küllü tercih ettim. Eşit oranda kullanacağım. E, on ve yirmi volümü karıştıracağım arkadaşlar. E, normalde saçın dibini açmış olsaydım on volümle hazırlayacaktım ama saçın dibi koyu. E, şimdi daha yeni işlem yapılmış, bir sürü de işlem olmuş. İkisini karıştırayım ki ortada bir yerde buluşsun. Evet, boyamızı aynı dip boya yapar gibi sürüyoruz arkadaşlar. E, şimdi bunu özellikle taşırmıyorum. Paket attıkça zaten saçları sıyıracağım ama zeminimde her yerinde boya olduğuna emin olmuş oluyorum. E, farklı da yapabilirsiniz. Mesela e, Tuana paketleri atıp sonra komple boyuyor. Ben şimdi biraz daha dipleri sonradan çok incelemek, uğraşmak zorunda kalmayayım diye dipleri hemen garantiye alıyorum. Ondan sonra paketimi attıktan sonra sıyırdığım kısmı boyuyorum. Ee, şimdi arkadaşlar Haşmelo'la <clears throat> yapmaya karar verdim. Neden? Çünkü Haşmelo saç dipleri için deriye falan da zarar vermiyor ya. Daha yumuşak bir açıcı. Biraz e, normal H dokuz açıyorsa bu yedi, yediye kadar açıyor. yedi ton diyeyim. Ama saçımız neydi? Altı zaten iki kere açılmış turuncu bir renk. Çok açmamıza gerek yok. Ne yapıyoruz? En yumuşak açıcımızla e, yirmi volümle hazırlıyorum.
Yani e, şimdi şey yirmi on karıştırabilirsiniz. Saç çok zedelenmişse on bile yapabilirsiniz. Ya da saç çok açıktır ama siz bu işlemi yapmak istiyorsunuz. Saça sürmek istemiyorsunuz. O zaman boş paket. Boş paket zor oluyor arkadaşlar. Yani kayıyor. E, atıyorum bir e, krem gibi bir şeyle bile saçı paketleyebilirsiniz. Yani bunlar hepsi e, iş, yapacağınız işleme göre gidebileceğiniz yöntemler. E, onun için ben şimdi saçım zaten kirli bir sarı. Ama hızlı gitsin istemiyorum. O yüzden hem açıcımı çok yumuşak seçiyorum. Hem de e, volümümü düşük kullanıyorum. Yani yirmi volüm kullanıyorum. E, şimdi dipleri boyadım. Hemen sıyırdıktan sonra da kalanı boyayacağım. O boyanın olduğu sürede büyük ihtimal saçlarımda olacak zaten. Şimdi arkadaşlar saçımızın boyasını sürdük. Yine enseden başlayacağım paketlemeye. Ee, ben şöyle bir krepe tarağı kullanıyorum arkadaşlar. Bu çok sert. Normal e, krepe tarağı gibi değil. Ee, neydi? Şey hatırlayamadım. Şimdi hatırlayamadım malzemesini. Karbon, pardon, karbon tarak. Bu çok sert bir tarak. Çok esnemiyor gördüğünüz gibi. Aa, bu da onun e, topuz için olanı. Bunu daha sonra aldım. Bunun markası Hector. Bunlarınkini hatırlayamıyorum e, markasını şu an. Mesela bu da onunla aynı gibi baktığınızda bu tarak taş gibi hiç oynamıyor. Bu yumuşak, esniyor. Yani krepe yap- yaparken özellikle ombrelerde böyle sert karbon tarak e, tavsiye ediyorum. Onu da dipnot olarak söylemek istedim. Şimdi saçımı ayırıyorum. Aynı nasıl ombre yapıyorsam, ne sıklıkta yapmak istiyorsam başlıyorum. Ama şimdi bunu şeyle yapacağım arkadaşlar. E, folyo ile yapacağım. Neden folyo ile yapacağım? Hem boyayacağım için hareket edip oynasın istemiyorum. Hem de e, şimdi termal saç zaten çok yıpranmış, yorulmuş. E, termal kağıt ısı verdiği için işlemi biraz hızlandırabileceği için özellikle termal kağıt kullanmıyorum. Çünkü hassas bir saçla savaşıyoruz şu an. Şöyle yapıyorum. E, bayanın rahatsız olduğu o sarılık da bir nevi azalmış olacak. Buradaki de e, renk şeylerini buraya açıcıyı biraz daha yoğun süreceğim. Buralara hafif dokunacağım, o kadar. Kağıt alayım kısmını. Şimdi saçımın krepesini yaptım arkadaşlar. <clears throat> Açıcımı alıyorum. Bakıyorum, öncelikle koyu yerlere daha yoğun sürüyorum. Şöyle, çünkü buralar koyu kalmış. Paketleme düzgün yapılmadığı için buralara hafif hafif geçiyorum. Şimdi buralara geçmesem olmaz mı? Buralar bu sefer yine kirli sarı kalır. Hafif hafif geçiyorum. Üzerine çok bir e, yığıp bırakmıyorum açıcıyı.
Daha e, siyah olan yerlere az daha açıcıyı yoğun bırakıyorum. Burada da arkadaşlar en büyük püf noktası şu sıyırdığınız saçlar. Bazıları eğitim verdiğim için geliyor arkadaşlar. Diyor ki benim dibim hep lekeli oluyor. Buralara değdirirseniz, hani bu ayırdığınız kısmın dışında şu krepe yaptığınız yerlere değerse eğer açıcınız, saçı taradığınızda orada turuncu bir bölge oluşur. Bakın şimdi buraları zaten boyayacağım. Bunlara dikkat edin. Burayı boya sürerken de tekrar neredeyse böyle içine gelecek kadar sürün arkadaşlar. Yoksa arada yine bant gibi bir kısım kalabilir. Yine ayırıyorum ve devam ediyorum. Bunlar artık hani e, kuaförler için çektiğim için bildiğinizi düşünerek bazen de çok yoğun oluyor. Çekecek kimsem olmuyor. Bakın paketin dengesizliğine bakın. O yüzden hani e, çekemiyorum bütün detayları size. Şimdi en azından birkaç paketi çekmek istedim. Sıyırıyorum. Bakın ne kadar çok e, sarılığın yoğunluğundan rahatsız oluyordu müşterim gördüğünüz gibi. Yoğunluğu yapan da paketlemenin doğru yapılmamış olması. Bakın. Hani düz düz alınmış sanki. Yani böyle krepeyle değil de. Saçı bir de arkadaşlar çok açık renkleri bazılarınız yapamıyor. Neden yapamıyor? Ee, saçı bu tutamı bakın ne kadar ince. Kalın aldığınızda o saçın açılması zorlaşıyor. Bir de açıcınız iyi bir açıcı değilse ekstra zorlaşıyor. O zaman ne yapıyorsunuz? Saatlerce uğraşıp turuncu saçta kalıyorsunuz. Bakın yine ne yaptım? Koyu yere sürdüm. Buralara hafif. Burada da dengesizlikler var gördüğünüz gibi. Daha sarı yer var, daha koyu yer var. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar arkaları, yanları paketledim. Önü paketlerken e, önden başlıyorum. Böyle tepeye geliyorum. Özellikle ince ince aldım. E, müşterimizin yoğun sarılıktan rahatsız olmakta haklıymış. Çünkü saç sıyrılmadığı için gördüğünüz gibi bir sürü sarı çıktı ortaya. Şimdi ince dibe yakın paketler aldım ben. E, şimdi aynı dibe kullandığım boyayı eldivenlerimi giyeceğim. E, sürerek, masaj yaparak kalan sıyırdığım noktalara da süreceğim.
Şimdi araları boyuyorum arkadaşlar. Araları da ne yapıyorum? Şu dibe masaj yapıyorum biraz. Şu araya sıyırdığım e, saçları, toplu saçları masajla boyanın girmesini sağlıyorum ve biraz daha boya sürüyorum. Özellikle şu paketin diplerine iyice gelmesine dikkat ediyorum. Hani içeri kaçarsa ne olur diye düşünmeyin. Çünkü sarıyla birleşirse yine şey kötü bir renk olmayacak. Yine kumral olacak yani. Bu şekilde boyamızı güzelce saça yediriyoruz. Önemli olan aralarda hiç boş bırakmayın. Tekrar böyle ilk renklilik olmasın. Alıyorum. Masaj yapa yapa iyice her yerine girdiğinden emin oluyorum. Şimdi saçımız hemen hemen oldu arkadaşlar. Ama biz yine de dipleri kontrol ediyoruz. Son finale artık bir on dakika kaldı. Birazdan açacağız. Komple saçımızı hızlı hızlı yıkayacağız. Yıkarken o dipteki dip derinlik boyamız uçlara çok güzel cila yapacak. Küllü tonlarda bir cilamız olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar paketlerimi aldım. Hızlı hızlı bu saçı yıkayacağım. Hızlı hızlı yıkayacağım. E, diplerimiz yoğun küllü ya, zaten buna renk verecek. Gördüğünüz gibi bu saçımız tertemiz açıldı. Hiçbir yıpranma olmadan bütün sıyırdığımız saçlar ve dipleri yeniden sıfırlamış olduk. Evet arkadaşlar, saçımızın finali gördüğünüz gibi kendi boyasıyla, müşterim de panikledi kendi boyasıyla çekeceğim diye size anlatırken, direkt e, güzel taradık. Biz o saçı açarken otomatikman gayet küllü cilası oluştu. Eğer olmasaydı ya da beğenmediğimiz bir durum olsaydı tekrar cila hazırlayabilirdik ama şimdi dibimizdeki koyu ve yoğun küllü olduğu için zaten e, güçlü bir boya olduğu için ton olarak da bunu değiştireceğini biz biliyorduk. Saçımızı gayet sağlıklı bir şekilde çıkardık. Fakat müşterimi uyardım. Çünkü saç çıtır çıtır ben yaparken de kırılıyordu. Daha önceden zarar gördüğü için. Böyle saçlarda arkadaşlar mutlaka bakım maskesi. Ama her bakım maskesi işe yaramıyor. Hep söylüyorum. Ee, yani mesela Insight'ın maskesi ölü saçı diriltiyor. Net söyleyebilirim. Ee, mesela böyle kuruyken de serum kullanabilirsiniz. Serumlar da böyle kırılmayı engeller. Saçınıza parlaklık verir. Ee, şimdi müşterime de dedim uzaktan geldiği için e, altı, altı bir ile yirmi volümle dip boyunu devam edebilirsin dedim. Ya da işte orada tanıdığım arkadaşlarıma yönlendirdim. Ee, güzel günlerde kullansın diyorum.